Kandile özel program düzenlenen Zağnos Paşa ve Miraç camilerinde yoğun ilgiden dolayı birçok vatandaş avluda namaz kılmak zorunda kaldı. Zağnos Paşa Camii de manevi coşkunun yaşandığı yerlerden biri oldu. Vatandaşlar akşam namazının kılınmasının ardından yatsı namazına kadar mevlid, vaaz, Kur'an-ı Kerim ve dualarla bu önemli gecenin manevi atmosferinden yararlanmaya çalıştı.
ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا.
Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem ruhuyla bedeniyle bu yolculuğu yaptı. Resul-i Ekrem sallallahu teala aleyhi ve sellem her kat gökte giderken peygamberlerle buluştu, görüştü. Melekleri ibadet ederken gördü sevgili peygamberimiz. Ya Rabbel Alemin, hasta kullarına şifa, dertli kullarına deva, borçlu kullarına edalar ihsan eyle. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyiden evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.